Sayın seyirciler, e, tabii seçim heyecanı, siyaset gündemimizin hiç kuşkusuz en önemli konularından. E, diğer taraftan odalarda da e, seçim heyecanı var. Berberler Odası bu heyecanın yaşandığı yerlerden biri. Adaylardan Yakup Güleç seçimi kazanabilmek için kuaför kuaför dolaşıyor.
Buyurun, hoş geldiniz.
DENİZLİ Berberler ve Kuaförler Odası yedi Ocak Salı günü seçim heyecanı yaşayacak.
Merhabalar, hayırlı. Rahatsız ediyorum istemem, kusura bakmayın.
Oda başkanlığına aday olan erkek berberi Yakup Güleç, kadın kuaförlerini ziyaret etti.
Size davetiye getirip seçimimize davet ettim sizleri.
Başkan olduğu takdirde gerçekleştireceği projeleri anlattı.
Ee, Salı günü
Seçime iki gün kala mikrofonlarımızı uzattığımız DENİZLİ Berberler ve Kuaförler Odası Başkan adayı Yakup Güleç seçim heyecanından ve projelerinden bahsetti.
bekliyoruz. Arkasında yapacağımız projeler yazılı. Projeleri biz yapmak için yola çıktık.
Evet.
Hizmet edeceğiz de yola çıktık. E, nasip olur sizler destek olursanız, sizler yardımcı olursanız ben bu projeleri yapacağım.
İnşallah. İnşallah. Desteklerimiz hep e, herkesin yanında. Hak eden kazansın diyelim.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Tek tek, tek herkesi ziyaret ediyoruz. Pazar günleri bilhassa bayan kuaförlerini ziyaret ediyoruz. Gece gündüz artık seçim startını verdik. Nasip olursa e, salı günü seçimimiz olacak. E, Denizli'miz için, berberler ve kuaförler için inşallah hayırlı olacak.
Siz e, düğün gibi çalışıyorsunuz, bir düğün organizasyonu gibi çalışıyorsunuz, e, bir davetiye ile çalışıyorsunuz.
Evet. Evet.
Şöyle gösterirseniz eğer.
Evet, e, biz ilk defa Denizli'de bir ilki yapıyoruz. Meslektaşlarımızı, üyelerimizi, yani bizim çok değerlidir bizim üyelerimiz. Yani çok kutsal bir mesleği yapıyor bizim üyelerimiz. Onun için e, davetiye ile seçime davet ediyoruz, onurla, onurlandırıyoruz, onur ediyoruz. Çünkü onlar en iyi şeylere layık.
Mesela yapılmayan ilk neyi e, yapmayı planlıyorsunuz projeleriniz içinde? Birkaçını söyler misiniz?
Projelerimizi, projelerimizin içerisinde yapılmasını ilk hedeflediğimiz bayan kuaförlerinde kendi belirledikleri bir gün, haftada bir gün tatil yapacağız. Fiyat listelerine birlik yapacağız. Fiyat listelerinin altında kimsesin, kimsenin çalışmaması için müdahale yapacağız. Efendim bilgilendireceğiz, eğitimler vereceğiz ama fiyat listesinin altında çalıştırmayacağız. Fiyatta birlik.